Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem lezzetli hem de görseli şahane bir havuç tarator hazırlayacağız. Klasik tariflerden çok daha lezzetli bu tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Salatanın kasesi için içli köfteden artan hamuru kullandım. Bu şekilde bazen buzluğa atıp sonrasında çıkartıp tekrar sunum için kullanıyorum. Üstelik lezzetli de oluyor. Sizler dilerseniz açıklamalar kısmına ekleyeceğim köfte harcını da kullanarak bulgur köfteli harika bir sunum hazırlayabilirsiniz. Ben 12 kişilik bir sunum hazırlayacağım. O yüzden 12 parçaya bölmüş olduğum içli köfte hamuruna bu şekilde elimi ıslatarak şekil veriyorum. Öncelikle iyice yoğuruyorum ve sonrasında şeklini dikkatlice veriyorum. Az önce de bahsettiğim gibi isterseniz bulgur köftesiyle de hazırlayabilirsiniz. Kimine sert ya da lezzetsiz gelebilir. Ben elimden geldiğince lezzetli bir hamur tarifi alta bırakmış olacağım. Ben kaplara şekil verirken çay bardağı kullandım. Dilerseniz su bardağı da kullanabilirsiniz. Çay bardağını mutlaka ıslatalım ya da sıvı yağ ile yağlayalım. Bu şekilde dilediğimiz büyüklükte kaplar hazırlamaya başlayabiliriz. Kapları hazırladıktan sonra biraz da elimizle şekillendirip başka bir tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden hızlıca bütün kaplara şekil veriyorum ve bir tepsinin içerisine yerleştirip buzlukta en az 20 dakika kadar dinlendiriyorum. Alt zemin için farklı tariflerde kullanabilirsiniz. Mesela mercimek köftesi, kısır ya da çiğ köfte gibi üzerine de dilediğiniz ve yakışan malzemelerle süsleyerek sunum yapabilirsiniz. Gerçekten hem göze hem de damağa hitap ediyor. İçli köfte hamuruyla yapıyorsanız benim gibi bundan daha da ince açabilirsiniz. Daha ince açarsanız daha lezzetli olacaktır. Son olanı su bardağı ile hazırladıktan sonra üzerine bu şekilde kapatıyorum ve buzlukta 20 dakika kadar dinlendiriyorum. Evet, kaselerimiz dinlenirken 4 adet büyük boy havucu yıkayıp soyduktan sonra rendeliyorum ve sizlerle birlikte hiç vakit kaybetmeden havuç taratoru hazırlıyorum. Havuçları rendeledikten sonra uygun bir tavanın içerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum ve üzerine rendelediğim havuçları ilave ettikten sonra yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave edip ara ara karıştırarak pişiriyorum. Lütfen ara sıra karıştırmayı ihmal etmeyelim ki havuçlar eşit oranda pişsinler.
Ara sıra karıştırarak tüm havuçları pişirdim. Hem rengi döndü, hem havuç yağını saldı, hem de hacmini kaybetti. Şimdi bu havuçları başka bir tabağa alıyorum ve hızlıca soğumasını sağlıyorum. Eğer bu tarifi ilk defa yapacaksanız havuçlarınızı mutlaka soğutmanız gerekiyor. Çünkü yoğurtla buluşturacağız. Yoğurdun kıvamı bozulmasın ve kesilmesin diye mutlaka soğuması gerekiyor. Ben bu videoyu küçük bebeğim olduğu için 2 güne böldüm. Dolayısıyla hazırladığım bu kapları bir gün boyunca buzlukta tutmuş oldum. Sizler dilerseniz 20 dakika tutabilir ya da tamamen donana kadar bekleyebilir ya da geceden benim gibi hazırlayabilirsiniz. Evet, buzluktan çıkartmış olduğum 6 taneyi öncelikle bol yağda kızartıyorum ve diğer 6 taneyi de haşlayarak kullanıyorum. Buzluktan çıkar çıkmaz yaklaşık 5 dakika sonra kızartmaya başlıyorum. Yağın kızgın olmasına dikkat ediyorum. Ve bol yağın içerisinde kızartmak için küçük bir kap kullanıyorum. Büyük bir kapta çok fazla yağ ziyanlığı olabilir. O yüzden bu şekilde küçük derin bir sos tavasında kızartabilirsiniz. Kızarmış olanlar daha çıtır ve daha lezzetli geliyorlar bana. Fakat haşlanmış olanlar daha sağlıklı oluyor. Siz nasıl isterseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Çevire çevire pişirmiş olduğum kapları bir kenara alıyorum ve hızlıca bir kenarda kaynamakta olan suyun içerisine diğer 6 tane kabı atıp haşlamaya başlıyorum. Tencereyi öncesinde hazırlayıp suyu kaynatmaya başlamıştım. Evet, hiç vakit kaybetmeden suyun içerisine 1 çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Bunun yerine 1 adet limonun suyunu da sıkabilirsiniz. Fakat limon tuzu kadar etkili olmuyor, dağılabiliyor. Şimdi sizlerle birlikte üçerli olacak şekilde 2 defa da kapları haşlamaya başlıyorum. Evet, salatanın zemin kısmı pişmeye başladı ve suyun yüzey kısmına çıkmaya başladı. Bulgur zaten piştiğinde özellikle içli köftede böyledir. Haşladığınızda yukarı çıkmaya başlar ve bu pişmiş olduğunu gösterir. Ortalama pişme süresi 10 dakika. Şimdi hepsini bu şekilde alıyorum ve bir kaba aktardıktan sonra soğumuş olan havucun artık yoğurtlu sosunu hazırlamaya başlıyorum. Tarator için 4 yemek kaşığı süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı klasik yoğurt, 2 büyük diş sarımsak, 3 yemek kaşığı mayonez. Sizler bu miktarları dilediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Tuzu az olduğu için içerisine 1 çay kaşığı tuz da ilave ettikten sonra bu malzemeleri gelişigüzel karıştırıyorum. Karıştırma işleminin ardından 6-7 dal ince kıyılmış dereotu, 1 kase dolusu ince ince kıyılmış kornişon turşu, 1 kase iri kıyım ceviz, dilerseniz daha küçük doğrayabilirsiniz. Evet, bir kase de mısır ilave ettikten sonra soğumuş olan havuçları da içerisine ilave edip tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. Malzemeler tamamen harmanlandıktan sonra dolu dolu yemek kaşığıyla birer yemek kaşığı tüm kaselerin içerisine dolduruyorum. Hazırladığınız salatanın tamamını bu şekilde paylaştırabilirsiniz. Alt zeminleri eğer bu şekilde içli köfteden artan harç ile hazırlayacaksanız mutlaka ılık olmalı. Çok soğuduğunda, aşırı beklediğinde sertleşebiliyor. Dilediğiniz gibi hazırlayıp sizler de bu şekilde sunumlar ikram edebilirsiniz. Özellikle benim oğlum kızarmış olanı çok beğendi. Çok kalın açmadığınız müddetçe ince zeminle yaptığınızda oldukça lezzetli ve doyurucu bir salata tarifi. Umarım bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.